Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama ne olur abone olup like atın ve zili açın ne olur. Abone olup like atınca yani ne oluyor bilmiyorum ama ben YouTube'a katıldım. Çünkü ne diye çok yayınlıyordu. Siz video izleyin diye yaptım. Ben video yayınlayamam. Video yayınlamamamı istiyorsanız ama yine de hadi. Video yapacağımı gösteriyorum. Şimdi zombiyle elbise giyeceğiz. Bak gördüğünüz gibi istediğinizi kahve giyebilirsiniz. Ben zombiye giydiriyorum. Aa, kalkan da giydirebiliyorsunuz ha. Göstereyim şöyle. Zombiye giydiriyorsa bitireyim. Zombi gitti. Ne gittin? Bu kadar eşya giydirdim. Ne parasını ödemedin. Gel buraya. Hırsız. Slime mı? Yok değil. Nereye gitti bu? Ve tek edilmiş köy buldum. Bunu intikamcılar yağmalıyor. Bu arada yakınında yani nedir adı? Şey bulabilirsiniz. İntikamcı kulesi. Ve intikamcı köyü nasıl bulunuyor ki? Bunu bilmiyorum. Zor bulunur çünkü. Evi çok zor bulunur. Neyse. İneyim aşağı. Olmadı ya. Ben şey giydirdim. Acaba. Neyse. Ve asla ben kendi yüzümü göstermem. Şeyleri yapabiliriz. Yapmamı istediğim şeyleri yazın. Ben yaparım. Ya mesela iskelete giydireyim kalkan. Dur, iskelete giydirebiliyoruz herhalde. Ama nasıl eğer çok değersiz olmuyor. Ben bir kere biraz denedim, olmamıştı. Ha, şuraya oldu. Aslında burada ama burada daha kolay ya, o yüzden burada alıyorum. Ne panda? Ne panda şey yiyebiliyor, pasta yiyebiliyor diyorlar. Demedim. Köpek. Aa, şimdi köpek var ya, şey olacak. Evet, gördüğünüz gibi. Niye kovalıyor? Çünkü kemik ya, kemik. Biliyorsunuzdur. Boşa söyledim. Neyse. Belki bilmeyenleriniz vardır. Dur şöyle. Bak ya. Mama, mama vereceğim. Ne oluyor? Bir şey yapalım. Yani. Bir çukur kazayım. İçinde iskele. Ben böyle denemiştim. Çünkü çok iyi oluyor.
Ve olmadı. Giymedi. Hani iskeletler kullanmıyor herhalde. İyi kıyafetleri gidelim. Elmas olsun. Aslında Netherite daha güçlü ama. Ne? Abi ben müzik kasetimi attım. O en sevdiğimdi. Ne kadar sen biliyor musun? Yok işte arası böyle olabiliyor. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Güle güle ve diğer videolarıma da like atın. Yorumda yazın. Yaparsanız şeyimin kafasını göstermeyeceğim ama benim gerçek yani karakterim bu değil, başka bir tane. Hadi güle güle.